Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ıspanaklı kîş tarifi vereceğim. Görüntüsünü görüyorsunuz. Çok lezzetli ve çok güzel oldu. Yapması da o kadar pratik bir tarif. Ispanaklı kişimiz için ilk önce 3 yemek kaşığı yoğurdumuzu yoğuracağımız kabımızın içine alalım. 3 yemek kaşığı sıvı yağımız, 1 paket kabartma tozumuz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1,5 su bardağı da unumuz var. Hamurumuz için gerekli malzemelerimiz bunlar. Daha sonra yağımızı, kabartma tozumuzu ve tuzumuzu ekliyorum. Ve yavaş yavaş unumuzu ekleyerek güzel bir hamur yoğuracağız. Ele yapışmayacak, ne fazla sert ne de fazla yumuşak bir hamur olacak. Tam 1,5 su bardağı un bu malzemeye tam geliyor. Ne fazla ne eksik geliyor. Hamurumu görüyorsunuz. Yoğurdum ve iyice yoğurduktan sonra bu şekilde bırakıyorum dinlenmeye ve şimdi ıspanağımızı hazırlamaya geçiyoruz. İlk yapmamız gereken ıspanaklarımızı temizlemek, sirkeli suda bekletmek ve güzelce suyunu süzmesini bekliyoruz. Daha sonra yapacağımız tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Ve bir tane orta boy doğradığım yemeklik soğanlarımı tavamın içine bu şekilde koyuyorum. Ve pembeleşinceye kadar kavuracağız. Ispanakları güzel yıkamanız çok önemli, biliyorsunuz içinde taş ya da kum olabiliyor. Onun için sirkeli suda bekletmeniz çok ama çok iyi olur. Ispanaklarımı şimdi kavrulmuş olan soğanlarımın üzerine koyuyorum.
Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi ıspanaklarımızın kapağını bu şekilde kapatalım tavamızın ve biraz ölmesini bekleyelim. Yani çökecek ıspanaklarımız, bakın yavaş yavaş yumuşamaya başladılar. Şimdi pul biber ekliyorum üzerine. Siz isterseniz daha çok ya da daha az ekleyebilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Tuzumu ekliyorum. Ve bolca da karabiber ekliyorum. Karabiber de çok yakışıyor. Bu şekilde alt üst edelim ve tekrar tavamızı ağzını kapatalım. Ve iyice pişmelerini bekleyelim. Evet, görüyorsunuz ıspanaklarımız sulandılar. Ve tekrar karıştırıyorum. Ispanaklarım pişti. Görüyorsunuz fazla da sulanmadılar. Şimdi altını kapatacağım ve soğumaları için bir kenara bırakacağım. Ispanaklarımız soğurken biz de hamurumuzu açalım. Altını üstünü güzelce unladıktan sonra merdane yardımıyla bu şekilde açacağız. İsterseniz siz oklavayla da açabilirsiniz ama merdane ile daha güzel ve daha yuvarlak bir şekilde açabilirsiniz. Ben borcama yapacağım. Siz isterseniz tart kalıbınız varsa ona da yapabilirsiniz. Ama herkesin evinde borcam bulunduğu için size borcama yapıp nasıl bir şekil olduğunu, şekil verdiğini göstermek istedim. Bu şekilde çevire çevire merdanemizle açalım hamurumuzu. Çok kolay açılıyor. Çok sert bir hamur değil. Onun için kolaylıkla açacağınızdan eminim. Evet, borcamımın altını sıvı yağ ile yağladım. Ve şimdi hamurumu borcamımın içine güzelce yerleştiriyorum.
Hamurunuzu biraz büyük açın. Eğer açamadıysanız da elinizle bu şekilde yaparak kenarlarını da bu şekilde açarak yapabilirsiniz. Yapıştırın kenarlarına. Şimdi bir çatal yardımıyla delikler deleceğiz. Bunun amacı da kabarmaması. Ben bir çatalla ortasını delikler yaptım ama size göstermeyi videomun orasını kesmişim, gösteremedim. Şimdi bir adet yumurtayla yarım çay bardağı süt ekledim. İçine ıspanağımın ve güzelce karıştırıyorum. Ve tepsimi önüme alıyorum. Ve ıspanağımı hamurumun içine her yere aynı gelecek şekilde yerleştireceğim. Eminim bu tarifi çocuklarınız, eşiniz ve etrafınız çok beğenecekler. Çocuklarım ve ailem çok beğendiler. İnanın hemen masaya gelir gelmez bitti. O derece lezzetli bir tarif oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, her tarafını aynı kalınlıkta olacak şekilde yerleştirdikten sonra kaşar peyniri koyacağım üstüne. Rendelediğim kaşar peynirini her tarafına aynı şekilde serpiyorum. Ve önceden ısıttığım 180 derecelik fırınımda güzelce pişireceğim. Herkesin fırını farklı pişirdiği için dakikasını söyleyemiyorum ama ben yaklaşık 20 dakika 25 dakika arası pişirdim 180 derecelik fırınımda. Şimdi fırına girmeye hazır. Evet, görüyorsunuz kişim pişti. İnanın o kadar güzel görünüyor ki muhteşem bir görüntüsü var. Masalarınızın baş tacı olacak bir lezzet ve görüntü. Umarım beğenmişsinizdir.
Hala sıcak ve size şu şekilde keserek göstermek istiyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.